Ya bu madencilik işinden de usandım valla. Her gün madencilik yapıyorum. Neyse şu elmasları toparlayayım da bari daha fazla para kazanırız belki.
Babacım babacım.
Efendim oğlum.
Ya babacım neden bu iş yapıyoruz biz ya?
Oğlum paraya ihtiyacımız var çünkü.
Ya neyse babacım ya, çalışmayalım bu işte, başka işe gelelim.
Oğlum yok, çalışmak zorundayız, yapacak bir şey yok. Arkadaşlar neyse hızlıca şöyle arkadaşlar biz kazmaya devam edelim. Bu arada siz de videomuza like atmayı arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. 2 gündür arkadaşlar madencilik yapıyorum. Para kazanmaya çalışıyorum ama arkadaşlar çok fazla para kazanamıyorum. Çünkü şu an arkadaşlar şu değerli madeni hala bulamadım. Değerli madeni bulursam arkadaşlar güzel bir para kazanabileceğim. Neyse umarım arkadaşlar bulabilirim. Aha, telefonum çalıyor. Aa, tamamdır, açıp şöyle. Alo.
Anne merhaba.
Anne merhaba merhaba. Efendim Mahmut, ne oldu?
Anne la vallahi sizlere güzel bir tane şey hazırladım, ev hazırladım.
Mahmut ne yapacağız evde? Bizim evimiz var.
Evet Mahmut abi bizim evimiz var.
Anne la vallahi gelin la, bu ev öyle bildiğiniz evlerden değil.
Nasıl evlerde?
Anne gel la valla.
Olmaz Mahmut. 5 dakika sonra ara beni, tamam mı? İşteyim şu anda.
Anne tamam, 5 dakika sonra arayacağım seni, hadi dikkatli ol.
Tamam hadi Mahmut kapat. Of arkadaşlar ya. Bu neymiş ya? Benim işim gücüm var. Mahmut beni eve çağırıyor. Siz arkadaşlar bu evde ne olabilir? Yorumlarda yazın ya. Arkadaşlar acaba içinde para var mıdır ya? Para varsa arkadaşlar gidelim vallahi direkt. 5 dakikayı zaten arayacak arkadaşlar. Şöyle hızlıca madenleri toplayalım, daha sonra gidelim.
Babacım babacım babacım.
Efendim oğlum.
Ya babacım vallahi sıkıldım artık, gidelim Mahmut abinin yanına ya.
Oğlum gideceğiz, çok az kaldı, bekle biraz daha. Vallahi arkadaşlar oğlum da haklı bir yandan. Bir saattir buradayım arkadaşlar yani, madenleri bitiremedim. Sabahtan beri madenleri götürüp duruyorum. Aha, telefonum çalıyor. Efendim Mahmut.
Anne gel la, tamamdır hazırladım.
Tamam Mahmut, neredesin?
Anne la eski yerdeyim, eski yerdeyim.
Tamam Mahmut geliyorum, kapat lan kapat.
Anne tamamla bekliyorum.
Neyse arkadaşlar hadi bakalım. Şimdi hızlıca arkadaşlar Mahmut'un yanına doğru gidelim. Şu elmasları da daha sonra arkadaşlar bizim müdüre veririm. Hadi gel oğlum, gel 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 gel. Gel bakalım buraya şöyle hop, tamamdır.
Tamamdır babacım geldim.
Heh, gel bakalım oğlum. Şöyle arkadaşlar şimdi Mahmut'un yanına doğru gidiyoruz. Acaba Mahmut ne yapmış olabilir oğlum?
Babacım bence Mahmut hiçbir şey yapmadı.
Belli olmaz oğlum, belli olmaz. Aha Mahmut var lan orada. Bu dev yok. Lan Mahmut ev demiştim buna, ne?
Anne la burada işte.
Hani ben ev falan görmüyor.
Ben de babacım ev görmüyor.
Vallahi oğlum bilmiyorum. Mahmut sen bize dalga mı geçiyorsun lan?
Anne yok lan, sol tarafıma bak, şu küçük ev.
Küçük ev mi? Mahmut? Biz bu küçük evde ne yapabiliriz Mahmut, saçmalama.
Anne la vallahi çok güzel ev la, içi çok büyük.
Lan Mahmut yürü git bana dalga geçme ya. Bu evden anca ne olur biliyor musun? Küçücük böyle şirinler yaşar burada.
Anne la saçmalama la, vallahi bunun evi çok büyük. Girmek istiyorsan gir, içinde hazine olabilir.
Tamam Mahmut tamam. Ne kadar borcumuz var biz sana bizim?
Senin bana 20 tane zümrüt borcun var.
Tamam Mahmut tamam. Onu da vereceğiz sana daha sonra. Neyse arkadaşlar şimdi hızlıca gidelim de şu arkadaşlar tarlamızı toparlayalım. Daha sonra arkadaşlar Mahmut'un dediği eve gireceğim. Acaba arkadaşlar o Mahmut'un dediği evde arkadaşlar ne var? Şöyle. Hop bunu da böyle yapalım arkadaşlar. Şunlar da böyle, bunlar da böyle, şunlar da şöyle. Tamam arkadaşlar şu tarlamızı toparlayalım.
Babacım ben şişakladım ya biraz vallahi, ben çıkarttım şapkayı.
Tamam oğlum tamam. İyi yapmışsın.
Zaten yaz geldi arkadaşlar, görmüyor musunuz ya? Vallahi arkadaşlar bugün yaz havada yani kısaca arkadaşlar ben hiçbir şey giymem, zaten hiçbir şey giymiyordum. Şu tarlayı da toparlayalım, tamamdır, az kaldı. Şunları da toparlayalım, tamamdır, her şeyi toparladım arkadaşlar. Şimdi hızlıca o ev arkadaşlar gireceğiz. Al bakalım Mahmut bunları. Bunlar iyi şeyler, bunları bizim müzeye verirsin.
Anne tamam ben veririm.
Hadi görüşürüz. Neyse arkadaşlar hadi bakalım gidiyoruz. Gel oğlum gel. Ha, şimdi Mahmut'un yanına doğru gidelim arkadaşlar. Oradaki küçük yere girelim bakalım arkadaşlar. Acaba ne varmış orada? Bakıp görelim. Evet Mahmut, şimdi burada ne var? Söyle bakalım.
Anne la çok değişik insanlar var. Çok güzel eşyalar var. Hadi bakalım girin de öğrenin.
Tamam Mahmut, giriyoruz, hadi gidiyoruz. Nasıl gireceğiz?
Anne la sandıkta şeyler var, eşyalar var. Onlarla gireceğiniz.
Tamam bakalım sen de. Aha, galiba küçüleceğiz arkadaşlar. Neyse. Hadi bakalım Mahmut, görüşürüz.
Anne görüşürüz la.
Neyse arkadaşlar hadi bakalım küçüldük. Hop. Şimdi kapıyı açalım bakalım. Tamam açtık arkadaşlar kapıyı. Allah! Tamamdır.
Anne la Mahmut valla CSGO'da valla bir numarayız la.
He valla la valla çok iyi reis.
Lan oğlum kesiniz lan beyi.
Ne oluyor lan burada? Arkadaşlar vallahi buna kafayı yemiş. Ne oynuyorsunuz lan?
Anne CSGO oynuyoruz la.
He valla destek oynuyoruz.
Ana heyla.
Oğlum siz manyak mısınız lan? Ne CSGO'su? Arkadaşlar gitar falan var burada. Gördüğünüz gibi müzik lisi falan var. Ne oluyor lan burası? Neresi lan böyle? Hayvan gibi bilgisayar var. Neyse devam edelim bakalım. Hı? Burada ne var lan?
Anne la valla elektrikler gitti la.
Elektrikler mi gitti?
Anne hey la ne güzel PlayStation oynuyordum.
Oğlum burası internet kafe mi lan? Neresi lan burası?
Anne la siz nereden geldiniz la buraya? Biz küçük eve girdik, Mahmut girdirdi. Anne la burada hazine var dedi, biz hazine bulamadık oyun oynuyoruz.
Kaç gündür oynuyorsunuz?
Anne la valla 14 gün oldu.
Senin kafanı. Neyse arkadaşlar. Benim oğlum nerede ya?
Babacığım ben buradayım.
Tamam oğlum tamam. Devam edelim bakalım. Sen ne PlayStation oynuyorsun?
Anne yok la ben şey oynuyorum, GTA oynuyorum.
Gel kaç oynuyorsun, GTA kaç?
Anne la GTA 4 oynuyorum.
Abi ne GTA 4 ya? GTA 5 açayım mı sana?
Anne aç la.
Ha, açarım açarım. Açmıyorum lan sana GTA 5 falan. Neyse arkadaşlar. Aha burada bir kapı daha var. Şu kapıyı da açalım bakalım. Hop açtım kapıyı da. Aha burası galiba arkadaşlar mutfakları. Burada galiba yemeklerini yiyorlar. Arkadaşlar burası bildiğiniz ofis ya. Vallahi PlayStation var, bilgisayar var.
Anne Mahmut vursana la.
Aynen lan Mahmut vursana.
Aynen lan vurun.
Yok lan vurmuyorum.
Oğlum siz kafayı yemişsiniz arkadaşlar. Ben kafayı yiyeceğim vallahi, çıkmam lazım buradan. Şöyle devam edelim. Aha burada da bir şey yok. Şu mutfağa bakayım temiz mi? Vallahi arkadaşlar temiz kullanıyorlar ya. Güzel güzel. Tabaklar da temiz. Dolaplara bakayım, dolaplar da temiz. Oo güzel güzel güzel. Hızlı arkadaşlar şöyle gidelim bakalım, devam edelim. Burası neresi? Aha burası yatak odası galiba. Aha galiba arkadaşlar orada uyuyan var. Oraya girmeyeceğim çünkü. Oraya girersem arkadaşlar vallahi benim ağzıma burnumu kırarlar. Burada başka ne var? Hadi hazine. Aha, aha vallahi hazineyi buldum arkadaşlar. Orada bir Hazine sandığı var. Bir tane arkadaşlar renkli bir sandık var. Orada bir arkadaşlar bir tane daha hazine sandığı var ve etrafı arkadaşlar elmastan kaplı. Benim buraya girmem lazım. Ama buraya ben nasıl gireceğim arkadaşlar ya? Elimde bir şey yok. Hiçbir şey yok. Neyse. Hadi bakalım arkadaşlar, şimdi gidelim ve şalter alalım. Şalteri bulmam lazım benim. Şalteri nasıl yapabilirim? Nasıl yapabilirim?
Ana Mahmut vallahi gol attım la.
İyi iyi iyi, gol attıysan.
Tamam tamam, oynayın siz, oynayın, devam edin. Şöyle arkadaşlar bakalım etrafa. Hiç böyle şalter falan var mı? Lan Mahmutlar, şalter falan gördünüz mü?
Anne yok la, görmedik.
Yok görmedim.
Yok lan görmedik.
Tamam hadi ya, hadi hadi, iyi oynar sizlere. Arkadaşlar belki mutfakta vardır. Mutfağa bakalım şöyle. Dolapları falan kontrol edeyim. Şuraya bakayım. Aha burada yok. Şuna bakayım fırına. Fırında da yok. Buzdolabında. Buzdolabında da yok. Buraya bakalım çekmeceye. Çekmecede de yok. Hiçbir yerde bir şey yok arkadaşlar. Şuna bakayım. Dolapta yok. Buradaki dolapta da yok. Şunların hepsine bir bakayım arkadaşlar şöyle. Burada da yok. Burada da. Burada da. Burada da. Burada hiçbir yerde yok. Tabaklarda bakayım. Tabaklarda da yok. Şurada bir tane dolaplar kaldı. Bu dolapları da kontrol edeceğim şimdi. Şöyle hop. Bulaşık makinesine bakayım. Burada yok. Buraya bakayım. Aha burada da yok. Şeyin içinde yok. Bunun içinde var mı? Ha burada da yok. Çekmecelere bakalım. Çekmecelere, dolaplara şöyle hop hop. Tamamdır. Buralara, buralara. Evet arkadaşlar, son dolabımız kaldı. Açıyorum. Hop açtım. Aha vallahi şalteri bulduk arkadaşlar. Tamamdır. Bu şalterle şimdi arkadaşlar oradaki gizli hazineyi açacağım. Hadi bakalım. İyi izleyin. Hop açtım vallahi arkadaşlar, tamamdır. Gizli hazinemiz açıldı.
Ana Mahmut'la öldür la.
Aa, oynayın siz oynayın. Ben de gizli hazineyi alayım. Şöyle açıyorum hop. Açtım bakalım. Ohohoho. Eşyalara bakın arkadaşlar, eşyalara bakın. Tamamdır. Bol bol elmas çıktı arkadaşlar. Daha sonra bir tane elmas setim oldu. Arkadaşlar Diamond'dan yani elmastan arkadaşlar gördüğünüz gibi madenler oldu. Bu madenlerle arkadaşlar bizim Mahmutları trolleyebilirim. Hadi bakalım. Troll videosu istiyorsanız yorumlara yazın. Şuraya bakalım. Oha burada değişik değişik kılıçlar var. Elmastan, tahtadan, demirden, taştan, altından, bütün her şeyden arkadaşlar kılıçları var. Onları almayacağım. Şuradaki altınları ve arkadaşlar demirleri alacağım. Şöyle alalım bakalım. Tamamdır, aldım. Şuradaki elmasları da alayım biraz. Bu kadar elmas yeterli olmaz benim için. Şunları aldım, tamamdır. Buraya bakalım. Aha burada arkadaşlar iksirler var. Şu iksirleri alayım bakalım. Deneyeceğim şimdi bu iksirleri. Bu iksirler ne işe yarıyormuş. Şunu içelim bakalım şöyle hop. Aha bana iki tane kalkan verdi arkadaşlar. Galiba bu kalkanlar benim işime yarıyor. Bakalım. Aha bana güç verdi. 3500 saniyelik. Bu neymiş? Bunu da içelim. Aha vallahi hızım oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi vallahi çok hızlandım. Şunu içelim. Bu ne? Aha arkadaşlar galiba ateşlerde yanmıyorum artık. Bunu da içelim. Evet bu da arkadaşlar gördüğünüz gibi bana farklı bir iksir verdi. Neyse artık buradan çıkmam lazım arkadaşlar. Ben buradan çıkayım artık. Şöyle hop artık buradan çıkma vaktimiz geldi. Hop şöyle. Aa, tamamdır. Oğlum senin ne işin var burada?
Babacım altıma kırdın.
<laughs> Tamam oğlum, tamam kurtaracağım seni, bekle. Şöyle arkadaşlar. Şansa bakın ya. Vallahi oğlum arkadaşlar hayatın Valla pert ediyordum. Şöyle gel bakalım oğlum sen de gel buraya. Şöyle arkadaşlar hop bunu da koy bunu da. Şöyle sen burada kal oğlum, geliyorum ben de. Allah bir dakika. Şöyle buraya kırdık arkadaşlar. Tamamdır gel oğlum. Tamamdır. Mahmut biz buradan kurtulduk.
Hani iyi la valla. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz Mahmut. Neyse gençler bu videomuzun sonuna geldik. Daha fazla böyle ev videoları istiyorsanız videomuza like atmayı arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Vallahi arkadaşlar bugün Mahmut bize güzel bir oyun hazırlamış. Oğluşumla beraber arkadaşlar oradaki evlere girdik ve arkadaşlar gördüğünüz gibi elimizde elmaslar arkadaşlar. Daha sonra kılıçlar daha fazla eşya kazandık. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz sağ taraftaki video ve sol taraftaki videoyu izlemeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve bay bay.